Of, çok sıcak ya. Gerçekten bir şeyler mi içsek?
Gerçekten yandım ya. Hadi gel seni biraz serinlemeye götüreyim.
Aha, nereye gidiyoruz?
Gel.
Ha? Dur, ezileceğiz.
Gel gel.
Ezileceğiz.
Hadi.
Saat kaç? Dörde geliyor. Nereye gidiyoruz?
Bak burası Kontrubus Coffee. Burada enfes tatlılar ve çok güzel içecekler var.
Neresi burası?
Kontrubus.
Gül Sokak mı?
Evet.
Ne? San Sebastian yerim ben, çikolatalı.
Tamam. Bir dakika ya, sen beni çekiyorsun. Gözlüğü bir alabilir miyim?
Ne yaptın ya? Gözlüğü aldı. Çok çok güneşli.
E hadi gel gel. Hadi.
<laughs> Ben Mary Hibiscus içerim. Bir de San Sebastian yerim.
Of, en sevdiğim. Bakalım.
Merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Selamlar. Biz bir şeyler içeceğiz, yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Fiyatlar. Menü. Baksana şu pastalara. Pistachio, Cedric Grolet'in tatlarından yapıyorlar.
Çok lezzetli görünüyor.
Oo, bol var. Ben hava çok sıcak, meyveli yoğurt yiyeceğim veya granola. Bir de ice americano içeceğim. Sen? Ver şu gözlüğümü ya. <laughs> Gözlüğümü aldın, el koydun gözlüğüme. Bu da benim neyimi görse el koyuyor. <laughs>